Şimdi de Favori İnşaat ve Gayrimenkul'e konuk oluyoruz. Başarılı firma Ankara Bulvarı No üç Taksim B, Çubuk, Ankara'da bulunuyor. Firmanın çalışmalarını işletme sahibi Harun Kavasoğlu anlattı.
Ben Harun Kavasoğlu. Yaklaşık on iki on üç senedir babam İbrahim Kavasoğlu'yla emlak sektöründe hizmet vermekteydik. Bu sektörde kendim olmayı e, denemek istedim. Favori İnşaat Gayrimenkulü kurdum. Yaklaşık yedi sekiz aydır da müşterilerimize doğru e, yatırımlar yaptırdık. Doğru e, kanalize ettik yatırımlarını insanların. Gayet güzel, e, e, memnuniyet içerisinde insanlar buradan ayrıldılar. Favori İnşaat Gayrimenkul olarak Çubuk, Akyurt, Saray ve Esenboğa bölgesinde müşterilerimize yatırımlar konusunda yardımcı olmaktayız. Çubuk'ta şu an faaliyette olan Gazi ve Atatürk Meslek Yüksek Okulları bulunmakta. Bu üniversitelere istinaden yeteri kadar nüfus potansiyeli var İnşaat ve daire konusunda. Müşterilerimizin yurt dışından olsun, yurt içinden olsun, başka şehirlerden olsun bu bölgelere yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. Esenboğa bölgesinde kurulacak olan Yıldırım Beyazıt Üniversitesi yaklaşık otuz bin öğrenci kapasiteli ve yabancı öğrenci ağırlıklı olacaktır. Burada yatırım yapacak müşterilerimizi arsa olsun, tarla olsun, daire olsun buralara yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. Favori İnşaat Gayrimenkul, Çubuk, Akyurt, Saray ve Esenboğa bölgesinde yatırım yapacak olan müşterilerimizin doğru adresidir.